Herkese merhaba. Fen STEM kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde birinci ünitenin ikinci konusu olan iklim ve hava olaylarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Öncelikle ona bakalım. Bu dersimizde iklim ve hava olayları arasındaki farkı öğreneceğiz. Ayrıca rüzgarın nasıl oluştuğunu bu dersimizde öğreneceğiz. Arkadaşlar, iklim nedir? Öncelikle ona bakalım. Oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca görülen hava olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Geniş bir bölgede gözükecek, uzun yıllar boyunca olması gerekiyor ve 30-35 yıllık verileri kapsaması gerekiyor yaklaşık olarak. İklimden bahsederken arkadaşlar geniş bir bölgeden bahsediliyor. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde kışların soğuk ve yağışlı geçmesi bir iklim olayıdır. Uzun yıllar boyunca bir bölgede hüküm süren hava olaylarının ortalaması sonucu o bölgenin hava olayları iklim özelliklerini belirlemektedir. Peki arkadaşlar, Türkiye'de kaç çeşit iklim görülmektedir? Türkiye'de arkadaşlar 3 çeşit iklim görülmektedir. Karasal iklim, Karadeniz iklimi ve Akdeniz iklimi görülmektedir diyoruz. Peki bir bölgenin iklimini etkileyen faktörler nelerdir? Öncelikli olarak bir bölgenin ekvatora olan uzaklığı iklimini etkileyen faktörlerdendir. Ayrıca denizden yüksekliği, denize olan uzaklığı, yer şekilleri ve bitki örtüsü de bir bölgenin iklimini etkileyen faktörlerdendir diyoruz. Tekrar edelim, bir bölgenin iklimini ekvatora olan uzaklık, denizden yükseklik, denize uzaklık, yer şekilleri ve bitki örtüsü etkilemektedir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca atmosferde meydana gelen hava olaylarının insan ve doğal ortam üzerindeki etkilerine bağlı olarak ortaya çıkan iklim tiplerini inceleyen coğrafyaya ait bilim dalına klimatoloji ya da iklim bilimi adını veriyoruz. Peki iklim bilimiyle ilgilenen bilim insanlarına ne adını veriyoruz? İklim bilimiyle ilgilenen bilim insanlarına da arkadaşlar klimatolog yani iklim bilimcisi adı verilir. İklim ve hava olayları arasındaki farklara bir bakalım isterseniz. Çünkü bunlar genelde sorularda karıştırılıyor ve çok karşımıza çıkan karşılaştırmalardan birisi. İklim öncelikli olarak ne demiştik? Geniş bölgeler için geçerlidir. Uzun sürede yani 30-35 yıllık hava olaylarının ortalamasıyla oluşur. İklimde arkadaşlar değişkenlik azdır. İklim kesinlik bildirir. Kurak, yağışlı, ılıman, serin gibi ifadeler kullanılır.
İklim bilimine klimatoloji denir. İklim bilimcisine de klimatolog denir diyoruz. Peki hava olaylarına bakalım. Hava olayları dar bölgeler için geçerlidir. Kısa sürede oluşan hava olaylarıdır. Değişkenlik hava olaylarında fazladır. Kesinlik bildirmez, tahminidir. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi ifadeler kullanılır. Hava bilimine meteoroloji, hava olayları ile ilgilenen bilim insanlarına da arkadaşlar meteorolog denir diyoruz. Peki rüzgar nedir? Rüzgar için öncelikle yüksek basınç ve alçak basınç kavramlarını bilmemiz gerekiyor. Atmosferdeki basınç farkından dolayı yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşen yatay hava hareketlerine rüzgar denir arkadaşlar. Bakın burası önemli. Rüzgarın yönü her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur ve dikey değil yatay hava hareketleriyle gerçekleşir. Peki yüksek basınç alanı dediğimiz hangi havadır arkadaşlar? Yüksek basınç alanı dediğimiz soğuk havadan bahsediyoruz. Alçak basınç alanında dediğimiz sıcak havadan bahsediyoruz. Yani rüzgar her zaman havanın soğuk olduğu yerden sıcak olduğu yere doğru, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder diyoruz. Havanın soğumasıyla yoğunluk artar ve orada yüksek basınç alanı oluşur. Havanın ısınmasıyla birlikte de yoğunluk azalır arkadaşlar ve orada da alçak basınç alanı oluşur diyoruz. Rüzgarın hızı çeşitli ölçekler kullanılarak ifade edilebiliyor. Bunlardan en önemlisi de Beaufort dediğimiz ölçektir. Şimdi bu ölçeğe baktığımız zaman arkadaşlar burada Beaufort'un kuvveti, rüzgarın hızı ve etkisinden bahsediyoruz. Örnek verecek olursak eğer herhangi bir rüzgarın hızı yoksa, yani Beaufort ölçeği sıfırsa rüzgar sakindir, duman dikey olarak yükselebilir. Eğer Beaufort ölçeği 1 ise yani esinti olur, rüzgarın hızı 1 ile 5 kilometre arasında değişir ve rüzgar dumanı sürükler. Yani şu tabloya baktığımız zaman bu tabloda genellikle arkadaşlar 6'dan sonrası ya da 5'ten sonrası kuvvetli rüzgarlara dönüşüyor. Örneğin baktığımız zaman eğer Beaufort ölçeği 6 olursa kuvvetli meltem demek. Rüzgarın hızı 40 ile 50 km saat arasında değişiyor. Ağaçların büyük dalları hareket eder. Şemsiye kullanmak zorlaşır. Mesela Beaufort ölçeği 10 olduğu zaman rüzgarın hızı 88 ile 101 km olur saatte. Kıyılar dışında nadir görülür. Ağaçlar köklerinden sökülür. Binalar zarar görür diyoruz. Yani kısacası biz yine rüzgarın hızını çeşitli ölçeklerle de bakıp görebiliyoruz etkilerini.
Şimdi gelelim hava olaylarına bir bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, hava olayları sonucunda yağmur, kar, dolu, çiğ ve sis dediğimiz hava olayları meydana geliyor. Öncelikle yağmur nedir ona bakalım. Bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Yoğunlaşan su buharı da yağmur olarak yeryüzüne iner. Yani bulutlardaki su buharı gaz halindedir ve bir soğuk hava tabakasıyla karşılaştığı zaman gaz halinden sıvı haline gelerek yoğunlaşır ve yağmuru oluşturur. Peki dolu nedir? Büyüklüğü 5 ile 50 mm veya daha büyük olabilen küresel veya düzensiz buz parçalarına dolu denir arkadaşlar. Sis nedir? Yerle temas eden hava içindeki su buharının yoğunlaşması sonucu oluşan küçük su kristallerinin havada asılı kalmasıyla sis oluşur arkadaşlar. Kar nedir? Bulutları oluşturan su buharının soğuk hava ile karşılaşmasıyla çok ince buz kristallerine dönüşmesi sonucunda da kar yağışı meydana gelir. Çiğ, gece serinliğinde havadaki su buharının yoğunlaşması sonucunda bitki ve farklı maddeler üzerinde su damlacıkları halinde bulunmalarına çiğ denir. Bunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sabah kalktığınız zaman işte arabaların üzerinde ya da bitkilerin üzerinde yağmur yağmamasına rağmen su damlacıklarını görüyorsunuzdur. Bu da çiğdir diyebiliyoruz. Kırağı nedir? İşte sabah kalktığınız zaman arabaların üzerinde ya da bitkilerin kar yağmamasına rağmen buzla kaplı olması da kırağı oluştuğunu bize gösteriyor. Yani kısacası soğuk havadaki su buharı yeryüzündeki toprak ve bitkiler üzerinde donarak kristalleşmesine kırağı adı verilir. Yani hava olayları yağmur, dolu, sis, kar, çiğ ve kırağdan oluşuyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki iklim değişikliği oluyor mu dünyada? Evet, iklim değişikliği olabiliyor. Peki bu kısa sürede mi oluşur acaba, uzun sürede mi? İklim değişikliği arkadaşlar uzun sürede meydana gelen bir olaydır. Ve iklim değişikliğinin temel nedeni insanlardır. Yani insanların etkileri sonucunda iklim değişikliği meydana gelmektedir. Günümüzde kullanılan enerjinin büyük bölümünü biliyorsunuz fosil yakıtlar. Nedir bunlar? Kömür, petrol ve doğalgaz gibi fosil yakıtlardan elde ediyoruz. Bu yakıtların yanması sonucunda atmosferde karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi çeşitli gazlar birikmektedir. Ve bu gazlar da güneşten gelen ışınları içlerinde tutarak atmosferin ısınmasına sebep olur. Bu ısınma sonucu dünyanın genel ısısı artmaya başlar ve iklim değişiklikleri de yaşanmaya başlar. Dediğimiz gibi iklim değişikliği kısa süreli değil, uzun süreli meydana gelen bir olaydır. Peki iklim değişikliği olduğu zaman ne gibi olumsuz sonuçları olur? Olur, değişsin. Hani güzel bir şey mi acaba diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar.
İklim değişikliği olduğu zaman bunun olumsuz sonuçları var. Nedir bunlar? Kuraklık, çölleşme, tuzlanma, erozyon gibi olaylar dünyanın her yerinde daha da hızlanır. Türkiye daha sıcak ve kurak iklimlerin etkisinde kalabilir. İçme ve kullanma suyunda sıkıntılar yaşanabilir. Tarımsal ürünler değişebilir. Sıcaklıktaki artıştan dolayı insan ve hayvan sağlığı olumsuz etkilenebilir. Deniz seviyesinin yükselmesi sonucunda yerleşme, turizm ve tarım alanları sular altında kalabilir. Yani kısacası insanların yaptığı etkilerden, bu sebeplerden dolayı iklim değişikliği meydana geliyor ve bunlardan etkilenen de yine kimler olacaktır? İnsanlar ve hayvanlar olacaktır diyoruz arkadaşlar. İklim değişikliğinden korunmak için neler yapmamız gerekiyor? Aslında gerçekten dünya olarak buna herkes uyarsa iklim değişikliğinden korunabiliriz. Öncelikli olarak fosil yakıtlar yerine, yani kömür, petrol, doğalgazın yerine güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını daha fazla kullanmamız gerekiyor. Biyolojik çeşitliliği, yani canlı çeşitliliğini korumamız gerekiyor. Bireysel araç kullanımı yerine toplu taşımayı daha fazla tercih etmeliyiz. Bu da yine fosil yakıt kullanımını azaltacaktır. Yük ve yolcu taşımacılığında deniz ve demir yolları kara ve hava yollarına göre daha çok tercih edilmelidir. Doğal kaynaklarımızı da bilinçli ve dengeli korumamız gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz iklim ve hava olayları ile ilgili bir de sorularımızı çözelim. Öncelikli olarak iklim mi hava olayı mı bir bakalım. Ülkemizde en çok kar yağan illerden birisi de Bitlis'tir arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Kesin bir olaydan bahsediyoruz ve geniş bir alandan bahsettiğimiz için bu bir iklim olayıdır diyoruz arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Bolu'da yağan kar yağışı yolların kapanmasına neden oldu. Bolu'da yağan kar yağışı kısa süreli bir olay olduğu için arkadaşlar hava olayıdır diyoruz. C şıkkı İzmir'de yazlar sıcak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçer. Bu genel bir ifade olduğu için arkadaşlar iklimdir diyoruz. D şıkkında penguenler soğuk bölgeleri sevdiklerinden kutup çevresinde yaşar. Yine bu da genel bir ifadeden, geniş bir ifade, geniş bir alandan bahsettiği için iklimdir diyoruz. Arkadaşlarıyla yaptığımız halı saha maçında yağmur yağdığı için ıslandık. Bu da günlük bir yani kısa süreli bir olaydan bahsettiğimiz için hava olayıdır diyoruz. F şıkkında Rize ilimiz çok yağış aldığından yeşil bir bitki örtüsüne sahiptir. Bakın bitki örtüsünden bahsettiği için ve uzun süreli bir olaydan bahsettiği için iklimdir diyoruz. G şıkkında Antalya'da oluşan hortum sera alanlarında zarara neden oldu. Yani kısa süreli bir olay olduğu için hava olayıdır diyoruz. Hava durumunu sunan spiker yarın İstanbul'da kar yağışı beklendiğini söyledi. Bu durumda yarından kısa süreli bir ifadeden bahsediyor ve kesin olmayan bir ifadeden bahsettiği için hava olayıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim çoktan seçmeli sorularımıza.
Birinci sorumuz. Hava olayları ve iklim arasındaki farkları anlatmak için aşağıdaki semboller kullanılacaktır. Yani hava olayları pembe kutucuk ile, iklimde mavi kutucuk ile gösteriliyor. Bu farklar için aşağıdaki bilgiler yazılmıştır. Yazılan bilgilerde boş bırakılan yerlere belirtilen semboller konulacağına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikli olarak bakalım. 1. Nokta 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 günlük ile ilgili yapılan gözlem verilerinin 35-40 yıllık ortalamasıdır. Öncelikle ne diyebiliriz burada? Burada iklimden bahsettiği için iklim günlük hava olayları ile ilgili yapılan gözlem. Yani burası iklim olması gerekiyor arkadaşlar. İklimden bahsediyor bize. Şimdi A şıkkına bakalım. Birinci bilgideki boş bırakılan yerlere sırasıyla iklim ve hava olayı. Mavi olan neydi arkadaşlar? İklimdi. Pembe olan neydi? O da hava olayıydı. Sembolleri yerleştirilmelidir. Evet, direkt doğru cevabımızı ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Yani doğru cevabımız A şıkkı. B'ye bakalım. Üçüncü bilgideki boş bırakılan yere öncelikle iklim sembolü yerleştirilmesi gerekirken dördüncü bilgideki boş bırakılan yere de hava olayı sembolü yerleştirilmelidir. Bakalım 3'e, ile ilgilenen bilim dalına meteoroloji denir. Buraya iklimi koyun demiş. Hayır, meteoroloji hava olayı ile ilgilenen bir bilim dalıdır. O yüzden yanlış. C'ye baktığımız zaman boş bırakılan yerler doldurulurken hava olayı sembolü iklim sembolünden daha fazla kullanılır. Hayır arkadaşlar, daha fazla kullanılmamış. C de yanlış. İkinci bilgideki kesin yargı içerir demiş. Neyi kesin yargı içeriyordu arkadaşlar? İklim değil mi? Ne diyor D şıkkında? İkinci bilgideki boş bırakılan yere iklim sembolü yerleştirilemez. Hayır, tam tersi yerleştirilebilir. O yüzden D şıkkı da yanlış diyoruz. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Doğu Anadolu bölgesindeki köylerde bulunan toprak evlerin damları kış mevsiminde naylon örtü ile kaplanır. Bölgede yoğun olarak görülen kar yağışının evin damında birikmesi sonucu eriyen karın evin içerisine sızmaması için böyle önlem alınmış olunur. Verilen olay incelenirse yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Bu önlemin alınması bölgenin iklim koşullarının bilinmesinden kaynaklanmaktadır. Evet, 1 doğru arkadaşlar. 2. Eğer bu yıl yoğun kar yağışı olmaz ise bölgenin iklimi değişmiştir diyebiliriz. Bir kere o zaman zaten kış mevsimi yaşanıyor. Yani bazen çok yoğun kar yağabilir, bazen yoğun kar yağışı olmayabilir ama orada iklim değişmiştir diyemeyiz arkadaşlar. 3. Gerçekleşmesi beklenen kar yağışı bir hava olayıdır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. İkinci şıkka baktığımız zaman eğer bu yıl yoğun kar yağışı olmaz ise bu bölgenin iklimi değişmiştir diyebiliyoruz. Yani 2 yanlış, o yüzden cevabımız 1 ve 3 diyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz rüzgarla ilgili bir soru. Duru görselde verildiği gibi K ve L bölgeleri arasında şemsiyesiyle yürümekte oldukça zorlanıyor. Verilen görsel dikkate alınırsa aşağıdaki yorumlardan hangisinin yanlış olduğu söylenebilir. Öncelikle bakalım arkadaşlar. Rüzgarın yönü bu tarafa doğru değil mi? Yani K'dan L'ye doğrudur. Nereden anlıyoruz? Zaten ağaçlardan bunu anlayabiliyoruz. Ne demiştik biz? Rüzgar her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Yani K yüksek basınç alanıdır. L de alçak basınç alanıdır diyoruz. Yani yüksek basınç alanı olan yerler neydi arkadaşlar? Soğuk. Alçak basınç alanı olan yerlerde neydi arkadaşlar? Sıcak bölgelerdir diyoruz. Bakalım. A. K bölgesinin sıcaklığı L bölgesinin sıcaklığından fazladır. Hayır. K bölgesi soğuk bölge çünkü yüksek basınç alanıdır diyoruz. Bu o yüzden burada direkt cevabımızı bulmuş oluyoruz. Çünkü bize zaten yanlışı soruyordu. B. K bölgesi yüksek basınç alanı iken L bölgesi alçak basınç alanıdır. Evet, soğuktan sıcağa doğru olduğu için bu doğru. C. Rüzgarın yönü K bölgesinden L bölgesine doğrudur. Doğru. D. K bölgesinin sıcaklığı artarken L bölgesinin sıcaklığı azalırsa şemsiyenin uçması durabilir. Evet, aradaki fark, basınç farkı azalır ve şemsiyenin uçması da engellenmiş olabilir. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir vadide gece ve gündüz gözlemlenen meltem rüzgarları ile aşağıda görseller hazırlanmıştır. Verilen görsellere göre yorumlarından hangileri doğrudur? Öncelikli olarak baktığımız zaman rüzgarın yönü geceleyin dağdan vadiye doğrudur. Yani dağda hava soğuktur ve yüksek basınç alanı vardır diyoruz. Vadide de hava sıcaktır ve alçak basınç alanı görülür diyoruz arkadaşlar. Gündüze baktığımız zaman rüzgarın yönü vadiden daha doğrudur. Yani vadi bu defa daha soğuktur ve vadide yüksek basınç alanı vardır. Dağda daha sıcaktır ve dağda alçak basınç alanı görülür diyoruz. Hangileri doğru? 1. Gece vadi bölgesi dağ bölgesine göre daha sıcaktır. Evet, doğru. 2. Gündüz dağ bölgesi yüksek basınç alanı etkisindeyken vadi bölgesi alçak basınç etkisi altındadır. Gündüz dağ bölgesi yüksek basınç değil alçak basınç etkisindeydi dedik. 2 yanlış. 3. Dağ bölgesi gündüz sıcak iken gece soğuk hale gelmiştir. Evet, gündüz sıcak alçak basınç, gece soğuk yüksek basınçtır diyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.